İhanet etmeden derinliklerdekini
Beşinci Uluslararası EgeArt Sanat Günleri kapsamında A K M Tiyatro Salonu'nda Sanatta Bilim, Anı, Bellek, Ben konulu panel düzenlendi. Panele çok sayıda öğrenci ve sanatsever katıldı.
Kurulu tarafından saptanmış bir e,
Profesör Doktor Şefik Kahraman Kaptan moderatörlüğünde düzenlenen panele konuşmacı olarak Profesör Doktor Gören Bulut, Profesör Doktor Hasan Pekmezci ve Profesör Doktor Refa Emrali katıldı. Profesör Doktor Koçan, bilim ve sanatın birbiriyle iç içe olduğuna ve sanata olan önemin giderek arttığına vurgu yaptı.
biz kendi okullarımıza sanat ve sanatla ilgili derslerle ilgili öğretmeni atamazsak, başka dalların öğretmenlerine öncelikle atarsak, o başka atadığımız dallardaki e, bilgiler yerli veya yersiz, az veya çok, bunlar çocukların kafasına doldurulmaya e, çalışılıyor.
Profesör Doktor Pekmezci ise Ege Üniversitesi'nin sanata verdiği önemin ne denli büyük olduğuna dikkat çekti ve toplumsal duyarlılık konulu sunumunu gerçekleştirdi. Profesör Doktor Pekmezci, sanatçıların yeteneğin yanında toplumsal duyarlılığa da ihtiyaçları olduğuna değindi.
Sizlerden istediğim şu: öğrencilerinizin insan olması için çaba harcayın. Çabalarınız bilgili canavarlar ve becerikli psikopatlar yetiştirmesin. Okuma, yazma, matematik çocuklarınızın daha, daha fazla insan olmasına yardımcı oluyorsa bir işe yarar.
Profesör Doktor Emrali ise yaptığı konuşmada sanatta maddenin hafızası üzerinde durdu.
Tarihimizde hep deli Petro diye biliriz.
Belleğin tanımlamalarını yaptı.
Öyle takdim edilmiştir ama dünya tarihinde
Son olarak Profesör Doktor Bulut ise sanatla teknolojinin ve sanatla bilimin ilişkisi üzerine konuştu.
Yine anatomide, e, mesela orada da e, e, mesela bellek e, anatomide e, beyin organ olarak e, öncelikle e, ele alınıyormuş. E, psikolojide e, Freud'un e, e, tanımlaması, e, Freud e, geçen bilinç dışı bir e, temsiliyet olarak e, tanımlıyor e, belleği.
Yıl bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz. Teknolojiyi biraz nasıl arkadan takip ettiğimizi anımsatmak için bunu söylüyorum. Ancak ajanslarda bilgisayarlar vardı. Ama okullarda yoktu. Çünkü onun o zaman çok pahalıydı ve, e, onu almak bir okulun, özellikle devlet okullarında çok zor bir olaydır. Şimdi, e, tabii o günden bugüne geldiğimizde işler çok değişti tabii. Çok değil. Dört ay sonra yeni bir versiyonu çıktı.
L C iki çıktı. Ondan sonra altı yüz otuz çıktı. Ondan sonra yedi bin iki yüz çıktı. Ondan sonra sekiz bin beş yüz çıktı. Ondan sonra bilmem neyisi versiyon çıktı. Derken sonunda öyle bir yere geldi ki iki bin beşte emekli olup yeni bir üniversiteye geçtiğimde bir Don Kişot gibi yorgundum bilgisayar.